Evet canlar, hoş geldiniz. Ben Hamza Hoca. Üslü ifadelerin aslında son başlığı. Bunu da ayrı bir başlık altında aldım. Devam edelim arkadaşlar. Üslü sayılarda işlemler nasıl yapılacak? Üslü sayılarla işlemler bir araya geldiğinde nasıl yapılacak arkadaşlar? Daima unutmayın, üslü sayılarda işlem yapılırken önce üslü sayıların değeri bulunur, ardından işleme devam edilir. Bakın arkadaşlar, biz beşinci sınıfta bir şey öğrenmiştik. Parantezli ifadelerin daima diğerlerinden işlem önceliği vardır. Yani parantezli bir ifade gördüğümüzde önce parantezin içini yapacağız. Parantezin içini yaptıktan sonra diğerlerini yapacağız. Bu işlem önceliği konusuna giriyor. Onu da bir sonraki konumuz zaten arkadaşlar. Bakalım. Demiş ki iki üzeri beş artı dört üzeri iki eksi üç üzeri iki falan fistan. Önce ne demişiz? Daima unutmayın, üslü sayılarda işlemler yapılırken arkadaşlar üslü ifadelerin değerini bulacaksınız. Bak iki üzeri beş nedir? Hocam iki üzeri beşi bulalım. iki üzeri beş iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki demektir. E devam et oğlum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki. Demek ki bu ifadenin değeri kaçmış arkadaşım? otuz ikiymiş. otuz iki yazdım. Arada ne var? Arada artı var. Artıyı ben de koydum. Tamam, devam edelim. Demiş ki dört üzeri iki. E dört üzeri iki ne demektir? dört çarpı şöyle arkadaşlar dört çarpı dört. E dört kere dört on altı. Parantezi açtım. Demek ki bak şunu bulduk. Şunu da bulalım. dört üzeri iki kaçtır? on altı. Bakın üslü sayıların tek tek değerini buluyoruz. Ardından işleme devam ediyoruz. Eksi üç üzeri iki. üç üzeri iki ne demektir? üç çarpı üç demektir. E bu da dokuz demektir. O zaman üç üzeri iki yerine de dokuz yazıyorum. İşlemi bakın bu kaba işlemi, bu korkutucu işlemi şu şekilde basit bir işlem haline getirdik. Sonra ne demiştik? beşinci sınıfta bir şey görmüştük. İlerleyen zamanda da bunu tekrar göreceğiz. Önce parantezin içi yapılır. Parantezin içini yapalım. on altı eksi dokuz. on altıdan dokuz çıkarırsam kaç çıkar arkadaşlar? yedi çıkar. O halde burada otuz iki vardı. Şurası artık toplam kaç oldu? Bak burayı sildim. Burayı sildim. Artık buranın yerine ne yazacağım? yedi yazacağım. E otuz iki ile yediyi toplayın arkadaşlar. Kaç çıkar? otuz iki artı yedi de otuz dokuz değeri çıkar sevgili gençler. İşte işlem önceliği, e, pardon üslü sayıları e, işlemler içerisinde gördüğümüzde üslü sayıları açın. Onun yerine bir doğal sayı bulun. Yani bir sayı yazın. Ardından işleminize devam edin gençler. Bakalım. Hocam demiş ki bakalım üç üzeri üç bölü yedi üzeri sıfır artı on üzeri iki. Hocam bu ne? E ne yapacaksın oğlum? Bu tür ifadeleri gördüğünde sadeleştireceksin. Yani en basit hale getireceksin. En ilkel hale getireceksin. Oğlum burada üç üzeri üç demiş. üç üzeri üçü önce bir sil. Çar, e, bunun önce bir değerini bul. üç çarpı üç çarpı üç demektir. E oğlum üç çarpı üç çarpı üç ne demek? üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Demek ki anda şurası yirmi yedi'ymiş. Bak ben de aynı işlemi yazıyorum. Parantezi açıyorum. Burada üç üzeri üç yerine, üç üzeri üç yerine ne yazıyorum? yirmi yedi yazıyorum. Arada ne var? Arada bölme işareti var, yazdım. Sonra geldim buraya bulmaya. Bunu da sil. yedi üzeri sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima kaçtır? birdir. Bunu da söylemiştik. sıfır onu çekerdi bire. E, o halde buraya bir yazacağım. E, devam edelim. Araya artı yazalım. on üzeri iki demiş. Ne demiştik arkadaşlar bir önceki dersimizde? on üzeri iki demek on çarpı on demektir.
Bu da yüz demektir. Ya da birin sağına iki tane sıfır getiriyorsunuz gibi düşünecektiniz. O halde burası da kaçtır arkadaşlar? Burası da yüzdür. E önce hangisi yapılır? Önce parantezin içerisindeki yapılır. Parantezin içerisinde baktım yirmi yedi'de bir. yirmi yediyi bire böldüm. yirmi yedinin içerisinde bir kaç defa var? yirmi yedi defa var. O halde buraya yirmi yedi yazacağım. Burada artı yüz var. E artık bu ikisini toplayın yüz yirmi yedi. Yani şu kaba işlemi, üslü ifadelerde korkunç işlemi aslında arkadaşlar, yine burası gözükmedi. Bu kaba işlemi arkadaşlar bizler ne hale getiriyoruz? En ilkel, en basit hale getiriyoruz. Sonra işlemimize devam ediyoruz. Bakalım pekiştir demiş, pekiştir demiş. Bakalım. Bakın yine şöyle bir işlem gördüm arkadaşlar. Burada ne yapacağım? Burada parantez yoksa, bir şey yoksa işleme daima soldan sağa doğru yapılır. Yani önce burayı bulacağım, burayı bulacağım, burayı bulacağım. Önce toplama yapacağım, sonra çıkarma yapacağım. Ne demeye çalışıyorum? Örnekte dayanacaksınız. Bakın. Demiş ki yedi yüz elli iki. Hocam önce üslü ifade görürsem bunu önce bir insan haline getireyim. <laughs> Yani önce doğal bir hale getireyim. yedi yüz elli iki yedi çarpı yedi demek yedi kere yedi kırk dokuz demek. O halde buraya ne yazacağım? kırk dokuz yazdım, burayı sildim. iki yüz elli dört kaç demektir? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. E devam edelim. Diyor ki iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. O halde burası kaçtır? on altıdır arkadaşım. O halde buraya ne yazacağım? Artı, bakın artı daha mı yazdım? Burayı iki yüz elli dörtü sildim. Buraya on altı yazdım. E daha edelim. Eksi e beşi olduğu gibi yazacağım. beş. E demişti ki eğer işlemler toplama çıkarma olursa yani aynı işlem önceliğine sahip. İşlem önceliğinde bunu göreceğiz. Normal soldan sağa doğru yapıyorsunuz. Yani kırk dokuz artı on altı kaç çıkar arkadaşlar? Ee, işte e, altı dokuz daha on beş, e, elde var bir, e, bir dört daha beş, altı altmış beş. altmış beş eksi beş de arkadaşlar şöyle burası altmış beş çıktı. Eksi beş de altmış ifadesi çıkacaktır arkadaşlar. Buraya bakalım. Bakın burada on üzeri üç, on üzeri iki var. Önce on üzeri üçü bulacağım. on üzeri üç nedir arkadaşım? on çarpı on çarpı on ya da birin yanına üç tane sıfır getir. Burası kaçtır direkt aslında? bindir. Burası iki üzeri üç kaçtır? iki çarpı iki çarpı iki yani iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz. Artık profesyonelleştiniz, yazmaya gerek duymuyorum. Burası da kaçtır? sekizdir. Burayı da sildim. O halde yazalım. Bakın burada ne var? bin var. bini yazdım. E burada eksi var. Eksi yazdım. Burada ne var? bin var. bini yazdım. Sonra ne var? Artı iki üzeri üç yani sekiz var. E bu bin eksi bin değil mi arkadaşlar? Şurası bin. Yanlış yazmışız. bin eksi bin bin. E, bin eksi bin sıfır. E, artı sekiz tek kaldı. Yani cevap sekiz oldu arkadaşlar. Buraya bakalım, korkutucu ama çok kolay bir işlem aslında. Şurada parantez ifade var, şurada parantez ifade var. Parantez daima işlem üzerine sahiptir. Önce o parantezlerin işlemini yapacağız, sonra işleme geçeceğiz. E, bakın arkadaşlar üzeri sıfır demiş. Bir sayının sıfırı varsa eğer direkt değeri kaçtır? birdir. O halde burası direkt hiç okumaya gerek yok. birdir. Parantezimi direkt yazıyorum zaten. bir aradaki artı yazdım. Yazdım. bir üzeri iki yüz yetmiş, iki bin yedi yüz. Yani burada ne yapacağız? bir yan yana iki bin yedi yüz defa yaz demiş. E, bir yan yana iki bin yedi yüz defa yan yana yazıp çarparsam bir çarpı bir, bir. bir çarpı bir, bir. bir çarpı bir, bir. Yani cevap buradan da bir gelecek. O halde burası bir. Bakın bu kaba hal. Bak bin yetmiş iki üzeri sıfır artı bin bir üzeri iki bin yedi yüz. Bakın bu kaba ifade ne kadar basit bir hale geldi. <laughs> Aslında bir artı birmiş yani. Düşünün arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Uzatmayın, kafanızda büyütmeyin yani. Arada ne olacak? Artı. Sonra parantezimi yazdım. Yazdım. sıfır üzeri beş yüz. Bak demiş ki sıfırı yan yana beş yüz defa çarp demiş. sıfır çarpı sıfır bak. sıfırı yan yana beş yüz defa çarpı. sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır çarpı. Yani beş yüz defa gideceğim. E sıfır çarpı sıfır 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 çarpı sıfır sıfır dolayısıyla buradan kaç geldi? sıfır. E arada artı vardı. Burası ne olacak artık? Burası artık sıfır oldu. E beş üzeri sıfır bir sayının sıfırıncı kuvveti daima birdir. beş üzeri sıfır sıfır onu bire çekerdi. Burayı da sildim. Burası da birdir. E devam edelim. E buraya bakıyorum. bir artı bir iki. Buraya iki yazdım. Burayı da sildim. Buraya sıfır artı bir. Burayı da sildim. Buraya bir yazdım. Bunun cevabını kaç olarak bulduk arkadaşlar? üç. Yani bu sorumuzun cevabı da üçmüş arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. Tamam mı? Sadeleştiriyoruz, basitleştiriyoruz. Yine diyorum arkadaşlar, üslü ifade varsa üslü ifadeyi en basit hale getiriyorsunuz. Bir doğal sayı buluyorsunuz üslü ifadeden. Daha sonra artık toplama çıkarma yapıyorsunuz. Çarpma bölme yapıyorsunuz. Eğer e, soruda parantez ifade varsa parantez ifadenin içerisinde yapıp sonra işlem e, diğer işlemlerle beraber sonucu bulmaya çalışıyorsunuz. Bakalım yine bakın parantez ifade var. on üzeri üç demiş. Arkadaşlar mesela on üzeri üçü bulalım. on üzeri üç nedir? birin sağına kaç tane sıfır getireceğim? üç tane sıfır getireceğim. Bak. bir, iki, üç. üç tane sıfırını getirdim. Bölü ne yapmış arkadaşlar? Parantez açtığında on üzeri bir demiş. on üzeri bir demek zaten on demek. Yani onu, onu e, yaz bir defa yaz demiş. onu yazdım bir defa yazdım. on üzeri bir ondur. O halde burası kaç çıkacak? Burası on çıkacak arkadaşım. Daha sonra eksi iki üzeri üç. iki üzeri üç ne demek arkadaşlar? iki yan yana üç defa çarp. Yani şu demektir arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. Gö- e, bir kulağım da kamerada e, hani görünüyor mu görünmüyor diye merak ediyorum. Allah'tan şu an görünüyor arkadaşlar. Bir daha öyle bir hata yapmayız. Kusura bakmayın. E, video az önce e, biraz gözükmüyordu. E, kusura bakmayın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. iki çarpı iki çarpı iki. E bakalım arkadaşlar. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. O halde bu kaçmış? sekizmiş. Bak bunu sildim. bin yazdım. Bunu sildim. on yazdım. Bunu sildim. sekiz yazdım. Arada ne var? Eksi var. Eksi yazdım. Sonra ne yazayım? sekiz yazayım. Eee, o hocam bakıyorum. Devam ediyorum. Burayı silelim şöyle. İşte devam edelim. Burası bin. Önce parantezi ifade yapılır. Parantezi ifade ne var? on eksi sekiz. on eksi sekiz kaçtır? iki. Artık şurayı da siliyorum. Bak şurayı da siliyorum. Buraya ne yazıyorum? ikiyi yazıyorum. Arada ne var? Arada yine bölme işlemi var. Şu şekilde bölme işlemini e, yanlış yazdık. <laughs> Şu şekilde <laughs> bölme işlemi bu arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bölme işlemi oldu. Tam gözüksün. Tamam. Sonra ne var arkadaşlar? bin var. bini yazacağız. bini yazdık. bin bölü iki. Yani bini ikiye böl. binde kaç tane iki vardır? beş yüz tane iki vardır arkadaşlar. Ee, burada ne yazacağız? beş yüz yazacağız. Ya da bini alın. bini eğer bunu direkt yapamıyorsanız bini direkt ikiye bölün. Bölme işlemini uzun uzadıya yapın. Oradan zaten cevap çıkacaktır. İşte arkadaşlar üst sayılarda işlemlerde bu kadar basit. Tekrardan hepinize e, başarılar diliyorum. E, diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.